Mutluluğun Renkleri Emily March, Nemesis Kitap. Büyük bir yıkım gelip de her şeyi alt üst edene dek mutlu bir hayat yaşamış olan Sage Anderson için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Hayat kurtarmak için çıktığı yolda kendi hayatını bitiren bir kadın olarak her şeyi bırakır ve uzaklara, Angels Rest'e yerleşerek resim yapmaya başlar. Geçmişini de herkesten gizlemektedir ancak hayat sırları sevmez. Bir gün mutlaka açığa çıkarır, hem de en olmadık zamanlarda. Ortaya dökülen bu sırlar bazen bir mucizeyi gerçekleştirir yine de. Mutluluğa giden yolun taşları olurlar. Kimi siyah, kimi beyaz, kimi mavi. Her biri ayrı bir renk. Geçmişiyle barışabilen insanları yeniden mutluluğa taşırlar. Sage Anderson'ın da gelecek güzel günlere doğru hareket etme vakti gelmiştir.